İnci Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nden herkese merhaba. Ben diş hekimi İbrahim Uyar. Bugün sizlere kuafaj tedavisi hakkında bilgilendirme yapacağım. Kuafaj tedavisi derin dentin çürüklerinde uyguladığımız dişin canlılığını korumak amaçlı ve çürüğün ilerlemesini engellemek amaçlı uyguladığımız bir tedavidir. Bu tedavide derin çürük temizlenerek kavitenin en derin noktasına özel bir ilaç yerleştirilir. Bu yerleştirilen ilaç sayesinde dişinizin canlılığını korumaya yönelik bir adım atmış oluruz. Nasıl yapıldığına gelecek olursak, önce dişinizdeki derin çürük temizlenerek dişin en derin noktasına özel bir ilaç yerleştirilir. Yerleştirilen bu ilaçtan sonra uygun bir dolgu materyali ile dişinize dolgu yapılır. Bu tedavide amacımız dişimizin canlılığını korumak, kanal tedavisine gitmeden kurtarmaktır. Ancak her diş kuafaj tedavisine uygun olmayabilir. Daha detaylı bilgilendirme ve doğru teşhis için kliniğimize bekleriz. Sağlıklı günler dileriz.